Arkadaşlar merhaba, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyuna kısa bir bakış atıyoruz ve bu oyun bir Türk oyunu. Türk yapımı bir oyun kendisi. Türkçe dil desteği var. Aynı zamanda Türkçe dublaj desteği de yine içeriyor. Yani Türkçe seslendirmesi de var oyunun. Bu oyun bir yürüme simülatörü ya da simülasyonu mu demek daha doğru olur bilmiyorum. Ve o yüzden hikayesi daha çok önemli. Aynı zamanda atmosferi önemli. Lafı daha da fazla uzatmadan oyuna geçelim.
Yıl önce dünyanın kaderini değiştiren bir olay yaşandı. Dünya üzerindeki en ölümcül ve bulaşıcı virüs insanlığın sonunu getirdi. Sadece haftalar süren bu kaosta insanlar önce panik oldu. Sonra etrafı yağmaladı ve şehirleri terk etmeye çalışırken öldüler. Bilim virüsün yıkım hızına yetişemedi. İletişim kısa süre içinde kesildi. Sağ kalan olduysa bile dünyanın geri kalanından bir haberdi. Virüs insanların canını almakla kalmadı. Hayvanları da agresifleştirdi. Bu bir tür kuduz gibi ama çok daha gelişmişi. Tüm bunları bu şekilde açıklayabiliyorum. Ne de olsa bilim insanı değilim. Böylelikle doğa hiç olmadığı kadar acımasız bir hale geldi. Uzun zaman sağ kalan biri olduğuna inanmadım. Yıllarca yaptığım geri dönüşü olmayan telsiz çağrılarından ve düzenli olarak yakın şehirlere bıraktığım yanıtsız mesajlardan sonra kardeşimle hayatta kalan son iki insan olduğumuzdan emindim. Daha fazla yanılamazdım.
Evet, oyun başladı. Güzel bir cutscene ile başladı. Böyle bir yerdeyiz. Devam ediyorum. Koşabiliyor muyum? Evet. Çantamı açmak için Tab'a veya D-pad up tuşuna bas. Açtım ben de. Bir kitap var. Defter daha doğrusu. Houseville'i bul. Sanırım bir şehir gibi bir şey. İlerliyorum. Evet, hikayeyi siz de duydunuz zaten ama kısaca tekrardan özetlemek gerekirse bir kıyamet sonrası senaryosu. İnsanlık yok oluyor, bilim yetişemiyor. İki kardeş hayatta sadece kendilerinin kaldık, kaldıklarını düşünürken başkalarının da olduğunu fark ediyorlar ve olaylar gelişiyor.
Yaklaşmış olmalıyım.
Sonunda. İleride bir şeyler var.
Evet. İleride binalar var. Bir köy sanırım.
Unutma Jim. Eğer sana doğru koşan bir hayvan görürsen sakın geçen seferki gibi donup kalma. Tanrım, neredeyse kendimi öldürtüyordum. Düşünme. Sadece kaç.
Arada ufak tefek F P S droplar giriyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Karakterimizin adı Jim'miş bu arada. Onu da öğrendik. Ve evet, şu an kontrolü aldı oyun.
Hala inanamıyorum. Bizim gibi sağ kalan birileri var. Ve öylece dışarıdalar.
Sanırım haklısın.
E ne zaman çıkıyoruz? Bu gece. Mantıklı, evet. Gidip hazırlanayım ben.
Önce iyice bir düşünelim. Orası buradan çok uzak. Oraya yürüyerek gitmemiz beş ya da altı gün sürebilir.
Fark eder mi ki? Hayallerimiz gerçek oldu.
Bak, bu yolculuk tek yön. Alacağımız erzaklar dönüşümüze yetmez. Eğer orası gerçek değilse...
Erzağı yol üstünde bulabiliriz.
Olmaz, şansa bırakamayız.
Çoktan vazgeçmiş gibi konuşuyorsun.
Sadece gerçekçi düşünüyorum.
Sağ kalan birilerini bulmak uğruna onca mücadele verdik. Daha başlamadan vaz mı geçiyorsun yani?
Etrafına bakar mısın? Hayatta kalmak için gereken her şey var. Ayrıca bunları inşa etmek için çok fazla uğraştık. Bir ihtimal uğruna tüm bunlardan vazgeçemeyiz Daniel. Dışarıdaki yaratıklardan bahsetmiyorum bile.
Bunun uğruna ölmeyi tercih ederim.
Daniel, mantıklı düşünmüyorsun.
Babamız orada olabilir.
Yaptıklarından sonra ona nasıl hala baba diyebiliyorsun? Kapa şu konuyu artık. Duyduklarıma inanamıyorum. Hem muhtemelen o zaten çoktan ölmüştür.
Sence neden hayatta kaldık?
Ah, yine mi bu konu? Virüse karşı bağışıklığımız olduğu için hayattayız. Tek açıklaması bu Daniel.
Bu doğruysa babamız da bağışıklıdır ve bizim gibi hayatta kalmış olabilir.
Her halükarda bu yolculuk kimse için alamayacağımız bir risk. Ve ayrıca bu yer gerçek mi değil mi bilmiyoruz. Belki hepsi bir tuzaktır.
İnsanlıktan ümidini bu kadar çabuk mu kesiyorsun?
İnsanlık bizi daha önce de yüzüstü bıraktı. Cahilliği ve bencilliğiyle. Neden tekrar yapmasınlar?
İnsanlar bencilce, aptalca davrandıklarında ne olduğunu gördüler. Ama eğer babam hayattaysa ne olursa olsun onu yüzüstü bırakmayacağım.
O da diğer insanlar gibi öldü ve hak ettiğine kavuştu.
Onun hakkında böyle konuşma. Eğer bu durumda onun yerinde annemiz olsa nasıl davranırdın hiç düşündün mü?
Annemi abuk subuk kıyaslar için böyle konulara dahil etmeyi bırak. Sen haddini fena aşıyorsun!
Sen zaten kararını vermişsin. Nefesimi neden harcıyorum ki?
Yalnız gitmene izin vererek büyük bir hata yaptım. Şimdi seni bulacağım kardeşim.
Vay be, güzel. İki kardeşin ateşli bir tartışması. Kardeşimizi
Hala bu yerin gerçek olduğuna inanamıyorum.
tek başına gitmesi için bırakmışız yani, saçma sapan bir karar gerçekten. Dışarıda insan olmadığını düşünüyorsun. İnsan varsa bile yani. Kıyamet sonrası.
Aa hayır. Kargalar. Koş!
Koş, koş. Kargadan niye kaçıyoruz ki? Şu eve sığınacağım.
Bir yere saklanmalıyım.
Eve sığınacağım. Eve sığınacağım. Haydi kapat, kapat. Tamam. Yamyamlara bak. Okey.
Virüs yüzünden kargalar en kötüsü haline geldi. Onları vurmak neredeyse imkansız. En iyi seçenek kaçmak.
Peki. Kargalar bayağı mutantlaşmış. Bu nedir? Sırf genç olmadığımız için reddedildik. Şimdi geceyi burada geçirip tüm yolu geri gitmemiz gerekiyor.
İşte bu gibi sebepler yüzünden dikkatli olmaya çalışıyordum. Keşke anlayabilseydin Daniel.
Hala Daniel'ı.
Yalnız yaşın konuyla alakasını bağdaştıramadım.
Hala Daniel'ı suçluyorsun ya. Adamı tek başına yollamışsın yani. Ayıp. Böyle bir ortam varken nasıl tek başına yollarsın?
Güzel yani. Bunlar farklı mekanik sonuçta. Tamam, şimdi seni bıraktım. Sen okeysin. Sana geliyorum. Şimdi bana üç tane vermişler. Üçüncüyü de mi kullanmak gerekecek acaba? Hop hop hop, sakin sakin sakin. Şuraya koyabilirim sanırım. Şöyle. Hadi oğlum. Aman diyeyim, düşme. Çok garip bir döndürme mekaniği. Oldu. Değil mi? Tamam, yaptım sonunda. Bakalım. Son girdi dünden.
En son not dün yazılmış.
Evet, ben de onu okuyacağım. Pazartesi. Şu ana kadar önemli bir şey olmadı. Salı. Görünüşe göre virüs hayvanları gerçekten de çıldırtıyor. Akıllarını yitirmelerine neden oluyor. Bugün yaban domuzuna saldıran küçük bir tavşan gördüm. Tavşanın saldırısı bir saniye sürdü. Yaban domuzu için kolay akşam yemeği. Çarşamba boş, perşembe. Bugün her şey sakin, her zamankinden daha fazla. Dikkat çeken tek şey ormanın derinliklerindeki hasta kargaların sesleri. Bugünlerde sayıları arttı. Köyde çok sık, köye çok sık uğramadıklarını hesaba katarsak muhtemelen ormanda yeterince leş buluyor olmalılar. Cuma'da yine boş bırakılmış. Okey.
Beni kargalar hakkında şimdi uyardığın için sağ ol.
Evet, kargalar.
Acaba herkes nerede?
Herkes nerede? Arayalım bakalım. Başka bir şey var mı? Dürbün alabiliyor muyum? Sanırım alamıyorum. O zaman iniyoruz aşağı. Merdiven nerede? Şu tarafta. Tamamdır.
Artık eminim. Yakın zamanda birileri buradaydı.
Evet yani. Adamlar
Peki biriyle karşılaştığımda ne diyeceğim? Merhaba, sen on altı yıldan sonra gördüğüm ilk insansın ve köyünüze izinsiz girdiğim için özür dilerim. Sadece kardeşimi bulmak istiyordum. <laughs> Böyle mi diyeyim? Beni ilk görüşte vurmasalar bari.
sonuçta insansın ya. Bir şekilde muhabbet kurulabilir. Okey. Başka gidebileceğim bir yer yok değil mi burada? Yok. Mecbur buradan gideceğim. Devam. Bunu alabiliyor muyum? Hayır. Açabiliyor muyum? Hayır.
Çocukken kırlarda koşan atları izlediğimi hatırlıyorum. O zaman hayvanlar çok zararsızdı.
Oğlum şu an sırası mı ya?
Tümünü istediğimiz gibi kullanıp suistimal ettik. Onları hiç hak etmedik.
Şu an duygusallığın sırası mı? Mesela böyle bir yere gelecek olsam insanlıktan kırıntılar görüyorum. on altı yıl sonra aklıma atlar falan gelmezdi yani.
Bir rüyanın içinde yaşıyorlar. Birbirlerine yardım ettikleri, uyum içinde yaşadıkları bir topluluk. Mekanda huzurlu görünüyor. Bir grup arkadaşla ateşin başında oturup gülmenin, aynı zamanda güvende olmanın nasıl bir his olduğunu hatırlayamıyorum bile.
İlk olarak buraya gireceğim. Mangal mı yakmışlar? Taze görünüyor.
Yanan bir ızgara mı? Burada ne pişiriyorlardı, sebze mi? Yok ya, bu bir şaka olmalı.
Biraz otur da dinlen hadi, çok koştuk. Stardew Valley'deki şey, satış şeyi. No bir sıfır bir.
Evde kimse var mı?
Kimse var mı? Biz geldik. Aç bakalım. Ekmek var. Yesene. Vallahi böyle durumda hırsızlık falan düşünmeyeceğim. Çok oynadık yani böyle oyunlar.
Görünüşe göre ihtiyaçları olan her şeye sahipler ama elektrikleri yok mu cidden? Çok tuhaf.
Houseville kuralları. Cumaları söyleşiye katılın. Hayırlı cumalar. Köy sınırları dışına çıkmayın. Zamanı geldiğinde kurtuluş gününü cesaretle kucaklayın. Doktorun yaşı hakkında tek kelime etmeyin. Allah Allah. Doktor bir hanımefendi mi yoksa? Derler ya kadınlara yaş sorulmaz diye. Al bakalım ya, oku şunu. Vardır belki bir şeyler. Yatak var ve hafif dağınık. Ama hafif yani. Uyunur yani burada şu an. Televizyon falan zaten çalışmıyor. Burada başka bir şey yok sanırım. Gidiyorum o zaman. Evet, burada bir not bulduk. Birinci gün. Bugün bu köyde ilk günümüz. Şimdiye kadarki en yeni gelenleriz. Bunca yıldan sonra başka bir insanı görebileceğimizi hiç düşünmemiştik. Meğer burada yaşayan küçük bir topluluk varmış. Kasaba halkıyla ilk kez tanışacağımız için çok heyecanlıydık. Gerçi zamanı geldiğinde büyük fedakarlık yapmak karşılığında onların sunduklarından yararlanmak için garip bir sözleşme imzaladık. Yapılması gerekeni yapacağız. Sözleşme imzalamışlar. İkinci gün. En son ne zaman et yediğimizi hatırlamıyorum. on altı yıl önce miydi? Sonunda tekrar tadabilmek ne büyük bir lütuf. Artık tekrar et yiyebildiğimize göre ayaklarımızın üzerinde durabiliriz ve Alice hızlıca iyileşebilir demiş. Üçüncü gün.
Yıllardır bu kadar canlı uyandığımı hatırlamıyorum. Artık gözü açık uyumak yok. Duvarın ötesindeki bu çılgın hayvanlar artık bizi rahatsız edemez. Alice'i dün gece kütük gibi uyurken gördüm. Sevgili Alice sonunda her zaman aradığı huzuru buldu. Dördüncü gün. Bugün bize sıradan işler verildi. Herkesin yapabileceği türden işler. Güvenle çalıştığımız o günleri özlediğimizi söyleyebilirim. Kaçmaya, saklanmaya gerek kalmadan. Ne zamandır bu tür işlerin hayalini kuruyorduk. Ama bu da pandemi öncesi çalışma düzenimize dönmek demek. Artık bu çalışma hızına alışmamız gerekecek. Ve yedinci gün. Son üç gün çok yorucu geçtiği için yazmaya fırsat bulamadım. Burada çalışmak kolay olmayacak gibi görünüyor. Yine de dışarıda hayatta kalmak için savaşmaktan iyidir. Görünüşe göre onların sunduklarını kazanmak durumunda kalacağız demiş birisi.
Et mi yiyebiliyorlar? Enfekte olmamış bir hayvan nereden buldular? Bu mümkün değil ki. Ya da enfekte hayvanları mı yiyorlar? Hiçbiri anlamlı gelmiyor.
Yapay ettir. Açılıyor mu? Hayır. Bu çalışıyor mu? Çalışmıyor zaten. Elektrik yok. Başka bir şey yok. O zaman çıkıyorum. Bu evden çıkıyorum. Bir şey kalmadı. Atmosfer güzel bu arada. Onu söyleyebilirim rahatlıkla. Düşük ayarlarda oynuyorum çünkü yüksek ayarlarda garip şekilde F P S düşük kaldı. Garip diyorum çünkü benim bilgisayarım iyidir yani o yüzden. Ama düşük ayarda hiçbir sıkıntı yok. Evet, hiçbir sıkıntı yok dedikten sonra büyük bir drop yedim. Şu malzeme açtım gerçekten. Oyunun bir optimizasyona ihtiyacı var gibi duruyor. Peki. iki numaralı ev. Aç bakalım. Salondan başlayalım. Belli ki kimse yok zaten. Tamam. Burada hiçbir şey yok. Telefon var. Çalışmıyordur. Kurallar burada da yazıyor bu arada. Aynı kurallar. Burası açılmıyor. Burada bir şey var mı?
Takvime bak Brandon.
Korktum ha.
Kurtuluş günümüze yalnızca bir hafta kaldı.
Bu kadar az kalması ne büyük bir sevinç. Bu gece artık işe yaramayan vücudumun doğaya tekrar can vereceği düşüncesiyle uykuya dalacağım.
Ne?
Çok huzurluyum. Bugün rahip beni yalnız bırakmamak için kurtuluş gününü iki yıl önceye çekmenin büyük bir fedakarlık olduğunu söyledi. Böylesine büyük bir fedakarlık Tanrı katında karşılıksız kalmazmış.
Hissedebiliyorum hayatım. İkinci baharda bekleniyoruz.
Kafayı yemişsiniz. yedi Ekim onların kurtuluş günü olarak işaretlenmiş. yedi Ekim iki bin otuz dokuz. iki bin otuz dokuz demek ki. Oyunun geçtiği yıl. Tamam, burada da herhalde başka bir şey yok bakabileceğim, değil mi? Köşe bucak bakıyorum ama yok gibi. Tamam. Şimdi nereye gidiyoruz? Aynen bu yoldan gideceğiz.
Aman Tanrım. Beni içeri aldığınız için ne kadar teşekkür etsem azdır.
Lafı olmaz. Lütfen bu tarafa gelin. Aa, adınızı öğrenmemde bir sakınca var mı?
Gerçek bir insanla konuştuğuma inanamıyorum. Ah, Adams. Henry Adams.
<laughs> Sizi temin ederim ki biz gerçeğiz ve buradayız Bay Adams. Uzun bir yol geldiğinize inanıyorum. Açlıktan ölüyor olmalısınız.
Evet, evet.
Güzel. Bugün lezzetli bir menümüz var. Fakat önce şuna bir göz atmanız gerekiyor. İşte size vaat ettiğimiz şeyler ve karşılığında talep ettiklerimiz. Anlarsınız ya, burada her şeyi düzenli tutmak istiyoruz. Bu yüzden topluluğumuza katılmak isteyen herkesle bir sözleşme yaparız. Lütfen zaman ayırın ve bir karar verin.
Ee, ee, aha. Evet, onaylıyorum.
Bu maddenin ne anlama geldiğinin farkında mısınız?
Evet.
Ve buna rağmen onaylıyorsunuz.
Evet.
Güzel Bay Adams. Öyleyse sizi köyümüzde buyur etmekten mutluluk duyarım Houseville. Lütfen kendinizi evinizde gibi hissedin.
Evet, kesin insanların çaresizliğini kullanarak bayağı büyük şeyler alıyor ondan. Düzensizlik içerisinde bir kendi düzenini kuran kasaba gibi bir yer. Burada bir tane daha ev var. Evet, ama daha fazla devam etmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bu oyunun oynanış saatinin iki üç saat civarı olduğunu biliyorum. Daha fazla devam edersem sizin için de spoiler olur. Ee, bu oyunu benden görüp de alacak birisi için daha fazla spoiler olmasın. Hikayeyi buraya kadar görmüş olun. Devamını artık siz deneyim edin. Ben beğendim açıkçası. Güzel bir yürüme simülatörü. Hikayesi ilgi çekici. Ben bu oyunu kendi açımdan bitireceğim yani. Ama videosunu çekmeyeceğim. Kendim bitireceğim yani.
Kanala kısa bir bakış videosu olarak atacağım bunu. Ama oyunu bitireceğim çünkü ilgimi çekti açıkçası konusu ve merak ettirdi bana. Oyunun fiyatı yanılmıyorsam dört dolardı. Yine tam olarak videoya yazarım. Eğer yazmadıysam açıklamada link vardır. Oradan bakabilirsiniz. İstek listenize falan ekleyebilirsiniz. Dublaj olması çok artı katıyor oyuna. Türkçe dublaj yer alıyor bu oyunda. Siz de oyun hakkındaki görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Buradan yapımcıya da bir sonraki oyunları için ve yine bu oyun için de başarılar dileyelim. Gerçekten fena görünmeyen bir oyun. Sadece biraz daha optimizasyon olsa güzel olabilir. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki oyun videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.